Ama bugün bu masanın bir anlamı var. İskenderun sevdamız diyen bir kardeşimiz var. Bu kardeşimizin adı Yıldırım Alpay. Onun için ben burada kendisine açık seçik desteği, İskenderun için aldığı tavır nedeniyle sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Mehmet Dönmez Beyefendi'ye çıkmış olduğu yolda başarılar dilemekle birlikte, birlikte olduğumuzu, beraber olduğumuzu, yanında olduğumuzu da söylemek istiyorum.
Allah razı olsun.
Hayırlı olur inşallah efendim.
Bunu Yıldırım Alpay kardeşimiz hediye etti. Sayın Başkanım dedi ki abi başkanım, ben de dedim efendim abi, biz bu memlekette amasız fakatsız hem büyükşehirde hem İskenderun'da birlikte olacağız. İskenderun'un da Hatay'ın da kaderini beraber değiştireceğiz dedi. Onun için bugün gittim her toplantıda bu tişörtü giyiyorum. Amin, amin. Yıldırım Başkan'ın kıymeti şurada. Görev olmadan, hiçbir şey olmadan biz yanınızdayız dedi. Ama biz kardeşlik hukukumuzu ölene kadar koruyacağımıza birbirimize söz verdik. Bundan büyük görev de olmaz.